Merhaba çocuklar, ben Ayfer Öğretmen. Bugün sizlerle harika bir matematik etkinliği yapacağız. Ve bu etkinliğin malzemeleri evde bulabileceğiniz çok basit malzemeler. Tuvalet kağıdı rulosuna ihtiyacımız var 6 adet. 6 adet değil, çubuğuna ihtiyacımız var. Yapıştırıcı ya, Renkli boya kalemlerine. Bir de böyle beyaz kağıtlar. Ama siz tabii ki evde olan farklı bir kartonu, farklı materyallerinizi kullanabilirsiniz. Tuvalet kağıdı rulolarımın üstüne renkli kalemlerimle sayılar yazacağım. Ama her bir sayıyı farklı bir renkle kullanmam gerekiyor. Mavi rengimi aldım. Burulamın üstüne bir sayısını yazacağım. Yeşil kalemimi alıyorum. 2 yazıyorum. Pembe kalemimi alıp 3 yazacağım. Kırmızı kalemimle bir 4 rakamı yazıyorum. Mor kalemimle 5 rakamını yazıyorum son olarak sarı kalemimle de altı rakamını yazıyorum. Ama siz evde istediğiniz renklerle istediğiniz sayıları yazabilirsiniz. Şimdi rulolarımı öncelikle olarak bu uzun şeridimin üzerine yapıştırmam gerekiyor. Ama dediğim gibi siz farklı renkte kartonlar ya da artık bir malzeme, artık bir kutu kullanabilirsiniz. Benim elimde beyaz bir kağıdım olduğu için bunu kullanacağım ben. Üzerine rakamları yazdım ruloları sıralı bir şekilde buraya yapıştıracağım. Ben sıcak bir yapıştırıcı kullanıyorum ama bu sizin için çok uygun olmayabilir ama siz böyle sıvı yapıştırıcılar kullanabilirsiniz çocuklar. Öncelikle şu uzun kağıdımı alıyorum ve kaç tane rulon vardı tam 6 tane. 6 tane kağıt keseceğim renklerine bakmam gerekiyor. Çünkü o renklerin aynılarından aynı sayıları bu kağıtların üzerinde de yazacağım. Bakalım bir sayım hangi renkti? Hı, mavi. Şimdi bakıyorum bir rakamımı hangi renk yapmıştım? Mavi. O zaman buradaki çubuğumun üzerine bir tane daire şekli yapıyorum. Siz ama istediğiniz şekli kullanabilirsiniz. Ben bugün bu çalışmamda Daire şeklini kullanmak istiyorum. İki rakamım yeşildi. Buna kaç tane çizmem gerekiyor? Tam iki daire çizmem gerekiyor. Üç rakamıma tam üç daire çizmem gerekiyor. Dört rakamıma tam dört tane kırmızı daire çiziyorum. Beş rakamıma beş tane daire çiziyorum. olan dairemin üzerine bir rakamını yapıştıracağım. Evet, rulolarımı sıraladım. Bunlar da rakamlar ve üzerine daire şekilleri olan çubukları. Şimdi siz ne yapacaksınız? Burada rakamlarınızı yazdığınız ruloların içine buradaki hangi kart uygunsa içine koyacaksınız. Öncelikle bakalım. Bir rakamın içine bir dairesi olan bir rakamını koyuyorum. Üzerinde iki rakamı olan rulonun içine çizdiğim iki daireli dil çubuğumu koyuyorum. Sıra üçte, dörtte, beş ve altı. Peki biz bunlarda daire şekilleri kullandık ama siz istediğiniz şekli İstediğiniz rengi, istediğiniz sayıları kullanmakta özgürsünüz. Hatta istediğiniz malzemeleri de. Ben sadece fikir vermek istedim size çocuklar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.